Ben niye yaylada kalmadım? Ben yaylada kalacağım. Serkan benim ben apalayacağım. Nereden biliyorsun ki attım ben? Ben bindim. Ben resim çekildim. Naziye ben bindim. Anne. Götüne vuruyor.
10 sene nene. 10 sene. Nene Kemal'e evet ya kırık la kurra xo buka xo.
Alo.
İlim ha.
İlim.
Kıza kalon ilim.
Ne katiye bir al verin.
Da nizam mati al veri hatiye çini.
Mala teden.
Me kırık ha tave jore me di nene. Vaje cem kuşke bi. Mugo ka o kız kim?
Oldu. Simizarı kaldırmadık. Simizarı ki kaldırmadık. Dedi ki, dedi hala sen yat. Hala diyelim sen yat, yat dedi. Hala vaktine çok var, sen yat. Simizarı yatırdı. Sofrayı getirdi koydu. Seni sardık, sarmaladık, yatağa koydu. Yatağa koydu. Rahmetli Simizarı çağırdık. Dedi kız Allah'ın işi dedi buralar. Ne yaştır nedir dedim ha bu karı tuttu da çiftesini vurdu da. Suyu töktü, <laughs> suyu buraya töktü.
<laughs> O ki dedi suyu buraya döktü. Kız dedi bu suyun işi değil ana. Burada bir ilaç var. O ki me ettin ki ağladın da. Bu dedi Allah sizi kahretmez. Kız siz bana niye haber etmediniz? Kızdır, oğlandır nedir o? Dedim bir baba yiğit bir oğul. Hele gel dedim İso geldi mi ben müjde edeceğim baba.
Hele o anda isim koyamaz değil mi nene?
Ha?
Baba koydu, baba koydu, baba.
İsmi o arada
Yok dedi ki ben koyarım.
Ha baba.
Bir tane de tavuk. Tutik torbaya sardı bunu götürürsün asker da vereceksin ki. O bir gece sen geldin bizi bekledin o da sen endişede oldu götür de kavursun yesin. Ah keşke o günler o İso geldi rahmetli gitti biz İso'ya göz aydınlığı verdik. İso daha ne? Allah tomul tomul çocuk ha.
Zaten diyeceğim çocuklar yapıyorlar. O öbürünün üstüne yatıyordu da. Yenerdi hangisini? Ben böyle bacağa girdim.
Oo, yarıca yarıca.
Ben de çocuk. O ki bağırıyor dedim çağır deli karı. Sen kendine. Ha.
<laughs> İsa İsa.
Ha. Sonra dedi ki sen İsrafil'e karı ederim. Sen sus.
<laughs>
Sen buraya belki hastalanır boka kumam. Çırt etsene, çırt etsene.
Kıte, kıte, kıte dedi sen. Sen bana niye de gördün mü sonra seni başa geçti. <laughs>
Diyor sen çırt etsene.
Onlar işkisini sen davran dedi kıte orospu dedi. Pazarın üstüne geldik o hatta sana kurban olayım.
sen de kurban olayım.
<laughs> Benim şimdi bir gülerim gülerim öler gülmeye yavruca. İnsanın karşı çok edeceğim.
İsmail'in de iyiydi.
İnsanın karşı kim giderdi o eli boş çevirmezdi. Eli boş çevirmezdi. Allah ahırlarını hayır etsin. Allah ahırlarını hayır etsin. Çelinin de çocuğunun da gelinin.
İsmail kartıyla olmayacaktı. İsmail kartıyla olmuyor.
Ya ya ya. İnsanın karşı canım.
Gene işi kartıyla.
Hey, got insanı karşı ama İso öldü evleniyor. Böyle eder, şöyle eder, böyle eder. Yok.
Nene ne güzel konuşuyor.
Ya oğulcan sana kurban olayım.
Bunu öyle diyor.
Kayanın öyü bize şahit olsun ki oturdu o günleri göreceğim. <laughs>
Nene.
Kayalar kayalar sarı kayalar kayanın dibinde yar mı valla oğlum valla yavru. Ağlayak mı gülak mı neyler?
Taşlar dur.
Bahtili köy.
Kütelere bak.
Ha?
Bahtili senin canın oturuşa bak.
Çubuklar var. Kütelere bak. Köyde otur.
Gönderirim. Selvi Hanım'a selam gönderirim. Gözlerine öperim.
Ondan sonra çocukların gözlerinde Allah çok mutlu olsunlar.
Ekrem abime bir şey selamın var mı?
Ekrem'e de çok selamımı söylerim, gözlerine öperim, çolunu çocuğunu gözlerine öperim.
Grode'nin torunu Yener.
Yener'e de beni sorup sonra sual edenlerin hepsi toplusuna selam söylerim. Gözlerine öperim, mutlu günler dilerim.
Sence?
Ya, mutlu günler dilerim.
Ben de onlara çok çok selam söylerim.
Yarıca.
Gözlerine öperim. Gurbet eldedirler.
Yarıca.
Ahırlar, hatırla.
Allah ahırlarını hayır etsin.
Mutlu olsunlar.
Yar ya.
Allah ya Rabbim ya Resulallah. Sana kurban olduğum Allah.
Ha, memleketi terk ettiler. Gene sana Allah ahır hayır etsin.
Sana da kurban.
Gelip gidip bir ziyaret edersin, şey edersin olacak.
Ziyaret ettim, olanca verdim orada ettim.
Ya.
Senin için orada bir niyet koydum.
Ya.
Neyse çekilir burada.
Şimdi bu kaset özeldir. Buna az bir şey konuşma yapabilirsiniz.
Tabii.
Şimdi o diğer köy görüntüsüne olanına da sessiz çıkabilirsiniz.
Erdun abi konuşabilirsin. Ya şu göl hakkında bir bilgi ver bize de. Şu gölet hakkında.
Süleyman Demirel konuşsun.
Nimet iyi çek. Nimet çok çalıştı.
Otursana oğlum öyle geç.
Kayanın dibine oy oy, taşı uyarsın oy oy, taşı uyarsın.
Ben aynen gideyim oradan geleyim oradan çek.
Öyle mal ya, kokun önüne geç Murat.
Abi ben koktan geldim ben çek.
Vallahi alayım. Biz de aynı öyle yaptık.
Ses alıyor, sen söyle.
Alıyor musun? Abi
ya.
Abi
Kokun önüne git, kokun önüne.
Yani şu an bu şeyde sessiz kalmayabilirsiniz, söyleyin.
Tamam kokun önüne tut Murat.
Kapının önünde oy oy, önlük dikiyor, önlük dikiyor.
Sesi Kur'an.
Sallandıkça ince beli büküyor, gelin büküyor.
Evet abi. Yerler bayram.
Dedim güzel sen de kimin yarısın, kimin yarısın? Söyledikçe dolu gibi döküyor, neylem
Avucunu açamıyor musun bile?
Ben sordukça dolu gibi döküyor, ölem döküyor. Dedim güzel sen de kimin yarısın, ölem yarısın. Ben sordukça dolum gibi döküyor, ölem döküyor.
Onu şimdi dinleyeceğiz mi burada? Tabii ya.
Dinlersin abi.
Çekil tut orada çekil, su içelim.
Sen
Suyuna çekil.
Burada bardağı getir.
Çekil.
Diğer yerde de töremiyesin, gel gel de töremiyesin. Aldığını da doya doya saramayasın, gelin gelin de saramayasın.
Bunu ikili et.
Ulan düzgün durun bak.
Sen söyle abi. Şimdi
Kafanı hemen Nimet.
o konuşma arasında ben çeviririm ya, o ses bu yankıların üzerine çok güzel gelir. Sen devam et abi.
Bu dağlar eze dağlar hep beraber söylüyor.
Doldurur dereyi düzeder. Değil daha amına koymuş.
Bu dağlar eze dağlar hep beraber. Hadi. Hadi. 1, 2, 3. Bu dağlar eze dağlar, çiçeği teze dağlar. Bu dağlar eze dağlar, çiçeği teze dağlar. Tutaydım yar elinden, çıkaydım size dağlar. Tutaydım yar elinden, çıkaydım size dağlar. Hadi Leyli Leylarım, dağlar yazsın fermanım. Ya canım kurtulam, ya ver derdim dermanım. Bu yol Mersin'e gider, döner tersine gider. Bu yol Mersin'e gider, döner tersine gider.
Bahçe varsız ben neydim, gönül arsız ben neydim.
Gel roj demiş.
Yarısı,
Gülüm gece yarısı,
gece yarısı,
üstüme
üstüme yağıyor nisan dolusu.
Sevda çekenlerin gülüm gelmez uykusu.
Sevda çekenlerin gülüm gelmez uykusu, neden uykusu?
Yağma dolu yağma yağma yağma, yol çamur olur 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 olur.
Yağma dolu yağma, yol çamur olur, yol çamur olur.
Ah o yarim gelecek, gelmek zor olur.
O yarım gelecek, gülüm gelmek zor.
Giderim giderim Sivas üstü, Antep yoluma düştü. İstedim çok.